Mini, Mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, Mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Hayır diyemiyorum. Buz şapalatı değil, ağaç şapalatı değil, boşluk şapalatı, ses şapalatı, hiçbiri değil. Şapi hepsinden daha güçlü.
Abla, uyku öncesi Şapi'ye masal okuyacağım. Sen de bize katılmak ister misin?
Hayır Mutlu. Başka bir gece okuyalım olur mu?
Olur abla.
Mini bana bir kitap göndermişti. Nereye koydum ben o kitabı? Heh, işte burada. Şapalatların güçlerini arttıran elementler. Burası olabilir. Dünya, Venüs, Mars gibi gezegenlerde bulunan bazı madenler.
<laughs>
Of, Şapi ile ilgili yine bir şey bulamadım.
Abla, okulda unutulmaz günleri anlatacağız da.
Evet.
Ben de senin tenis kupasını aldığın günü anlatmak istiyorum. O günü hiç unutamıyorum da.
Evet.
Biliyorum, senin için çok kıymetli. Ama o günü anlatmak için kupanı alabilir miyim? Biliyorum hayır diyeceksin. Ama ne olur hayır demeden önce bir kez daha düşün. Abla ne olur, kupanı sağ salim eve getireceğim söz. Ne olur hayır deme. Ama kesin hayır diyeceksin, biliyorum. Ne olur kupanı almama izin ver. Ne olur evet de.
Evet tabii.
Evet mi dedin?
Evet.
Kupanı almama izin veriyorsun yani.
Evet.
Çok ilginç. Bugün güzel bir gün galiba senin için. Ha abla?
<laughs>
Hı?
Günaydın.
Günaydın Zuzu.
Hep birlikte okula gidiyoruz. Neşe, sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Pembe gömleğini ödünç alabilir miyim? Biliyorum, en sevdiğin gömleğin. Ama sadece bir kere giymek istiyorum. Ha? Ne dersin?
Ha, evet tabii.
Evet mi? Gerçekten evet mi dedin?
Evet.
Sen zahmet etme. Ben hemen alırım gömleği.
Neyim var benim böyle? Anlayamıyorum.
Hadi okula. Çok teşekkür ederim Neşe. Ablamın doğum gününde giyeceğim bu gömleği. Sen harika bir dostsun. Ablam gerçekten bugün çok iyi bir gününde. Ne desek evet diyor. Başka ne istesem acaba? Of, yine çok zor bir ödevim var.
Benim tatlı oğlum. Sen bunu da halledersin.
Ama öyle yorgunum ki anne, ödevimi yapmaya hiç halim yok.
Biraz dinlen o zaman, sonra yaparsın.
Abla, yarın için bir araştırma görevim var.
Hı hı.
Ama öyle yorgunum ki yapmaya halim yok.
Hmm.
Sen araştırma konularında çok iyisin. Öyle güzel araştırma yapıyorsun ki rica etsem benim araştırma ödevimi de yapar mısın?
Evet tabii.
Nasıl yani?
Evet dedi. <laughs> Ablam benim ödevimi yapmayı kabul etti. <laughs>
Ne? Hayır Mutlucum. Ablandan böyle bir şey istemen hiç doğru değil. Kendi ödevini kendin yapmalısın.
Peki anne.
Neşeciğim, senin kabul etmen de doğru değil. Hem sen normalde böyle bir şey kabul etmezsin. Neyin var senin böyle?
Haklısın anne. Bende bir şeyler var. Çok garip davranıyorum. Bu işte bir iş var. Gel benimle Mutlu.
Peki abla.
Benden teleskobumu iste.
Nasıl yani?
Teleskobumu iste işte.
Babamın sana doğum gününde aldığı teleskobu mu isteyeyim? Hani kimselere elletmediğin.
Evet, onu iste.
Yok artık. Onu da vermezsin ki.
Lütfen Mutlu iste.
Abla, senin için çok kıymetli olan teleskobu bana verir misin?
Ha, a, evet tabii.
Yok artık.
Evet, evet. Ben hiç iyi değilim. Hadi şimdi bebeklikten kalma bebeğim Ayşe'yi iste benden.
Abla, Ayşe'yi verir misin?
Ha, a, evet tabii.
Hey, bir şey oluyor.
Heh, bir sen eksiktin. Ne işin var burada, ne istiyorsun? Öyle mi? Demek Şapi'yi istiyorsun. Tamam, olur.
Ne yapıyorsun abla? Bugün sadece bana iyi davranman yeterli. Bu kadar da fazla. Şapi'yi veremezsin. O daha bebek. Al bunu ver. Oyuncak bebek Ayşe'yi ver.
Mutlu, bırak diyorum sana.
Bu ses de ne?
Abla ver lütfen.
Neler oluyor burada?
Durun çocuklar. Ne yapıyorsunuz?
Bu da neydi böyle?
Aa, yeşil kristal
Yeşil kristal bizim bebek
Bizim bebek
bizim bebek
Şapi'deymiş.
Şapi'deymiş.
Geldim, yetiştim. Açılın.
Merak etme güçlü. Her şey oldu bitti.
Ne oldu?
Yeşil kristal Şapi'deymiş ve onu patlattı.
Nasıl yani?
Her şeyi şimdi anlıyorum.
Bize de anlat Neşe.
Bende bir gariplik var. Her şeye evet diyorum, kabul ediyorum.
Evet, en kıymetli kupasını istedim, verdi. Teleskobunu istedim, verdi. Bebeklik oyuncağını bile verdi.
Çok ilginç.
Şapalat Konseyi Başkanı Şapi'yi istedi, onu bile verdim.
Evet ve bu hiç hoş olmadı.
Hemen buna bir çare bulmam lazım. Merhaba Mini, merhaba Mani.
Merhaba arkadaşlar.
Çok ciddi bir sorunum var.
Ne oldu Neşe? Yoksa yine şapalatlar mı?
Evet, şapalatlar. Bana bir şey yaptılar ve her şeye ama her şeye evet diyorum.
Çok ilginç.
Şapalatların ikna ağacıyla ilgili olabilir.
Nasıl bir ağaçmış bu?
Bu ağacın meyvesinden elde edilen su içildiğinde her şeye evet diyorsun.
Belli ki sana da bundan içirmişler.
Peki şimdi ne yapacağım? Bundan nasıl kurtulacağım?
Şapalatlarda bunun bir çayı olmalı.
Nasıl bir çay?
İçince tüm şapalat etkilerinden kurtuluyorsun.
Nasıl bulabiliriz bu çayı?
En yakın şapalat gemisinde bulabilirsiniz.
O zaman elimizi çabuk tutmalıyız. Şapalat Konsey Başkanı yanımızdan yeni ayrıldı.
Görüşürüz Neşe.
Bize haberdar etmeyi unutmayın.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Hiç vakit yok. Hemen konsey başkanını yakalamalıyız.
Geri mi döneyim? Tamam.
Nasıl yani? Ha? Sen gerçekten her şeye evet diyorsun. Neşe! Lütfen buraya gelip seni kurtaracak çayı alır mısın?
Evet, tabii.
<laughs> Neşe bugün evet gününde.
Işın gücü.
İşte bu kadar.
Hadi içeri. Sevgili Şapalat Konsey Başkanı, rica etsem beni evet demekten kurtaracak çayı verir misiniz? Al sana. Al sana.
Geri çekilin artık.
Güçlü, çay dolabı orada.
Tamam, ben oyalıyorum. Sen çayı al.
Tamam.
Hey, şapalatlar. Gelin bakalım buraya.
Çayı aldım.
Gelin bakalım. Ha! Ah, sonunda.
Hadi gidelim buradan. Şapalat çayı da çok lezzetliymiş.
Abla, bana raketini ödünç verir misin? Yarın okula götürüp arkadaşlarıma göstereceğim de.
Hayır Mutlu, raketim yarın bana lazım.
Ah, hiç iyi olmadı.
Bu arada hazır konusu açılmışken kupamı, teleskobumu ve bebeğimi geri alabilir miyim lütfen?
Tabii abla.
İşte bunlar benim çocuklarım. Neşe ve Mutlu. İkisi de her zaman olduğu gibi.
<laughs>